Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda gördüğünüz bu pofuduk çiçek yapımını anlatıyorum. 3 boyutlu gibi arka kısımları bu şekilde boşluk gibi görünüyor. Çok hoş bir çiçek modeli. Çiçekli hırkalarda genelde ben bu yöntem ile hazırladığım çiçekleri kullanıyorum. Yine siz toka veya dilediğiniz her yerde bu çiçeği kullanabilirsiniz. İpim orta kalınlıkta bebe yünü. Tığ numaram. İpin kalınlığına, inceliğine göre tığ numaranızı ayarlayabilirsiniz. Evet, başlayalım. İlk önce ipimi sıkıladım bir zincir ile, sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. En uçtaki zincir yuvasına batıyorum. Bir ilmek alıyorum ve kaydırma yöntemiyle birleştirmiş oluyorum. Ardından 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın başına bir doladım. Yuvanın içerisine batıyorum. İlmeğimi aldım ve tığdaki 3 ilmeği birlikte ördüm. Bir yuva oluşturdum. Ardından yine 1, 2, 3 zincir, bir doladım. Yuvaya battım ve 3 ilmeği birlikte ördüm. İkinci yuvamız oluştu. Tekrar 1, 2, 3 zincir, üçüncü yuva, dördüncü yuva, beşinci yuva ve son olarak altıncı yuva.
Şöyle bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yuva yaptık. Şimdi yapraklara başlıyoruz. Hemen ilk yuvanın içerisine bir tane sık iğne yaptım. Ardından 1, 2, 3, 4. Şimdi buradaki boyutu çiçeğinizin büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz 5, dilerseniz 6, dilerseniz küçük yaparsanız 2 zincirde çekebilirsiniz. Bir doladım. Yuvanın içerisine battım ve bir yarım ipimi çekerek bir yarım trabzan yaptım. İlmeğim tığımda kaldı. Tekrar tığıma doladım, battım, ilmeğimi aldım. İkinci yarım trabzan, ilmeği tığımda kaldı 2. Tekrar doladım. Yarım trabzan ördüm 3. 4. 5. 6. Bir tane daha yapıyorum. 7. Tığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve zincir ilmeğimiz ile 8 ilmek var. Bunları birlikte örüyorum ve bir zincir ile sıkıladım. Sonrasında 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve aynı yuva içerisine bir sık iğne yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel, arkada orta kısmı boş oluyor. Bombeli bir yaprak elde ettik. Diğerine geçiyoruz. Bir sık iğne yaparak diğer yuvaya geçtim. 1, 2, 3, 4 zincir, tekrar bir doladım. Yarım trabzan ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ve son olarak 7. Hepsini birlikte tek seferde örüyorum. Bir zincir ile sıkıladım. Ardından 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuva içerisine bir sık iğne yaptım. Bir kez daha göstermek istiyorum. Diğer yuvaya geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Sonrasında 4 zincir. Tığıma ipimi doladım. Yuva içerisine battım. Bir yarım trabzan yapıyorum. İlmeğimi tığımda tutuyorum. Tekrar doladım. 2, 3, 4, 5, 6 ve son olarak 7. Hepsini birlikte örüyorum. Ardından 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuva içerisine bir sık iğne ile yaprağı tamamlıyorum. Diğerlerini de yapalım. Diğer yaprakları da tamamladım. İpimi kestim. Ve bu şekilde tığımı arka kısımlardan geçirerek ipimi gizliyorum. Fazla kısmını kesiyorum. Orta kısmına geçelim. Orta kısmını tek tomurcuk halinde yapıyoruz. Arkada bağlamak için başlangıçta ipi biraz uzunca tutuyoruz. İlk önce ipimi sabitliyorum bir zincir ile. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Baştaki zincirin yuvasına battım ve kaydırma yöntemiyle birleştirdim. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Çevirdim. Şimdi oluşturmuş olduğum bu yuva içerisine yaprakta yaptığımız gibi 7 tane yarım trabzan yapıyoruz. Tığıma ipimi doladım. Yuvaya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve son olarak 7. 7 tane yarım trabzan yaptım. Bunları da yine birlikte örüyorum. Bir zincir ile sabitledim. 1, 2 zincir çektim. İyice sıkılanması için bu kısım. Sonrasında yine aynı boyutta ipimi biraz uzun tutarak kesiyorum. Evet. Şimdi çiçeğimizi alalım. Şöyle karşılıklı eşit bir şekilde diğer tarafın hemen karşısındaki yuvaya batıyorum. Alttan arka yüze çıkardım iplerimi. Ve iki ipi bağlıyorum. Çok sıkmadan buradaki mesafe boyunca bağladım. Çok da bol kalmayacak şekilde fazla olan kısmı kesiyorum. Eğer siz ördüğünüz örgüye bağlayacak şekilde monte etmek istiyorsanız ipleri kesmeyin. Bu şekilde bağlayabilirsiniz. Dikerek monte etmek isterseniz ipinizi bu şekilde kesin. Gördüğünüz gibi harika bir çiçek elde ettik. Yaprakları boyutluymuş gibi duruyor. Deneyen herkese kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene dek sevgiyle kalın.